Bugün bu gördüğünüz malikaneyi yağmalayacağız arkadaşlar. Baskın gibi bir şey. Tüm yağmacıları, intikamcıları falan yani
Ne diyor oğlum ben bu
silmeye çalışacağız buradan. Çok abartılı eşyalar almadım. Yani netherite falan aldım da. Büyü basmadım. Yoksa ben Warden'ın falan şehrinde olsaydım büyü basabilirdim. Sesi kısayım. Benim sesim gelmeyebilir o yüzden. Şimdi Allah belan lan dur. Allah lan oğlum. Bir de ölüyormuşum. Şimdi lan girek. Şu an ben Bedrock yani telefondan çok iyi oynayamıyorum beyler. Yani çok aha gel gel. Bir dakika. Benim kuvvet iksirim var da. Bunları zor durumda içeriz. De zor durumda kalacağımı düşünmüyorum. Şunu şimdilik takalım. Aha, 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 3 tane var lan, 3 tane var. 3 tane var, 3 tane var, 3 tane var. Gelin lan buraya. Aman ha. Gel gel. Oho. Ben bunları bir serbest bırakayım, bu kerataları. Bunları hapsetmişler ha. Lan oğlum açmadık mı orayı? Enderman mı doğdu lan, ben mi yanlış gördüm? Ya kuvveti de boşuna içtik ya. Aha neydi lan bunun ismi? İskelet. Oğlum bir malikanede neden zombi doğsun lan? Tamam. Kuvvete gerek yoktu bence be. Tam burası tamamdır. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Yok. Tamam, yok yok yok. Burada da bir şey yok. O zaman bas. Bas bas bas. Oo, burada parti mi veriyorsunuz lan keratalar? O ben her şey kerata diyorum lan. Aha gel. Gel. Gel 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 gel. Oğlum bu ne? Creeper farmı mı yaptınız lan? Allah belanı verme. Lan git. Ha öldü öldü öldü. Yağmacılar Creeper farmı yapmış oğlum. Bak sen Creeper doğuyor burada. Sen niye benim peşimden geliyorsun lan? Neyse gel. Sapık ya neyse. Artık dostlar bile sapı olmaya başladı. Yukarı mı çıksak? Yukarı çık. Şuradan gittim mi ki ben? Az önce buradan mı gittim? Dur. Şuraya da gireyim son kez.
Örs var. Tamam burası iyi. Gel gel. Oğlum oha vuramıyorum. Ya Bedrock ya beyler Bedrock çok kötü ya. Aha gel. Bir tane daha yağmacı. Oğlum oha. Ay yağmacı diyorum. Baltacı. Neydi lan bunun ismi? Dur unut. Enderman var. Enderman var. Enderman var. Nerede var lan? Enderman nerede oğlum? Şurada biri doğar mı? Yok. Aa oha. Hainler. Lan ne oluyor? Oha! Bak bak bak. Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Bence de ona saldır. Uy. Anam ne oluyor şu an? Savaş. Anam. Ya ezik ya, hemen ölecek bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Öldürdü ama. Ben de seni öldüreceğim şimdi. Ölümsüzlük totemi aldık. Şimdi nereye gitsek? Buradan mı gidelim? Yok. Oğlum 100 tane yer var. Hangi yerden gitsem ya? Şuraya bak adamlar. Burayı ne zaman inşa ettiler? Biz bir evi var ya yapmayı üşeniyoruz ama. Oo parti var burada. Bedrock Nerede lan o? Üst katta mısın? Gel lan buraya. Oğlum çık lan şuraya artık. Ben nedense yağmacı görmüyorum hiç. Oğlum oha lan hiç önümü görmüyorum. Allah belanı versin. Oha lan. Başka biri yok mu lan burada? Bak aşağıda uyandırıcı var. Keşke Bedrock'ta illüzyonist olsaydı. Java'da illüzyonist konuşamıyorum. İllüzyonist. Oğlum da sinir bozan. Lan oğlum canım azaldı. Gel neredesin lan? Nereye gittin lan? Neyse boş. Burada da kimse yok. Şimdi bak buradalar. Sinir bozanlar nerede buraya geldi? Oha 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 oha. Ben seni nasıl öldüreceğim? Aradan geçer mi? Ya bir durun.
Oğlum bak. Ya ben sana niye vuramıyorum bak. Şu an çok sinir oldum. Bedrock sürümüne o kadar sinirim bozuldu. Heh, öldü. Kral baltayla gel. Şu hazırda tutsak da kim vuruyor lan? Sen ya bu direkt duvarların içine giriyor. Gel. Kuvvet iksirimiz olmasa şunları tekleyemeyeceğiz ha. Oğlum neredesiniz? Bu ne ha? Ha, gel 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 gel. Ya şunu çekmek niye 5 saat sürüyor oğlum? Gel lan buraya. Ya çok da küfür etme. Etmeyeyim. Bu ne, yatak mı lan bu? <laughs> Yatağa bak, günden yapmışlar. Bir yer iskelet sesleri geliyor lan. O toplantı odası galiba. Yani galiba yani toplantı. Oğlum bunlar nasıl karanlık? Ha, karanlıkta doğuyor biliyorum da. Ya hepsine yetişemem şimdi. Ay yağmacı gerekiyor, yağmacı. Tamam, buraya da baktık az önce. Niye? Buraya da baktık. Gel lan. Ha, kütüphane lan bura. Video çekiyorum. Gel lan buraya. Kütüphanede çok bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Yok. Her yerde kütüphane görüyoruz anasını satayım. Dur. Gece olmuş. Hemen şu oğlum bu kadar mı lan üst kat? Bir dakika hemen. Baş alt kata bakalım lan. Oha oha oha. Varmış bir tane, dur. Aşağı kata inek. Oğlum burada bayağı varmış. Allah belanı ver. Lan dur. Oha oha. Lan bir gidin. Oha oha, kaç tane var lan? Lan yuh. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah bas bas. Oha oha, kaç tane var? Kaç tane var? Lan yuh. Kaç tane var? Oha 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 oha. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Giy şunu, giy şunu, giy şunu. Giy şunu. Allah belanı. Oğlum oha.
Benim direkt çıkmam lazım. Direkt çıkmam lazım. Bak 100 tane var. Allah. Oğlum oha. Dur. Koş. Koş, bir tane kırmıştık zaten. Giy şunu. Giy. Tamam, bizim bu malikaneden çıkak, sonra tekrar gireceğim ben. Dur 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 dur. Be şu an Java'da oynasaydım kaç kere kaçmıştım da. Oğlum Bedrock zor, yemin ediyorum. Ya yakında yani Java'dan da bölümler gelecek de. O da yakında, dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben nasıl çıkacağım lan oraya? Blok da almadım, dur. Ya. Al şuradan, al, al, al. Dur, altın elmayı öne alalım. Öne alalım. Ya hadi ya. Ya kazmam yok mu Allah'ım? Dur bir dakika. Şimdi. Gir oğlum, niye giremiyorum? Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Allah senin belanı vermesin. Oğlum niye baltada keskinlik var? Minecraft taktikleri işte. Şöyle çubuk. İlla bir tane de yapacağız ha. Oğlum intikamcılar çok güçlü ya. Bu ne oğlum? Tövbe, yanlış pozisyon yapmışız ama. Lan oğlum. Gelin lan. Burası çıkış yerimiz. Çok kişi gelirse sıçtık ama gel lan buraya. Bir de bunlar çok en güçlü yağmacı yerlerine göre. Oğlum. Öleceğim lan öleceğim. Bu kadar mıydı lan? Başka yok mu? Hatta o zaman yendiysek şöyle bir şey yaparım. Ya. Şöyle. Ya benimki patlamıyor. Aha bak. Oğlum gel lan sıkıyorsa. Bu yağmacılar da var ya, çiçek çiçek koyuyorlar hep ha.
Canım sıkıldı lan. Oğlum hadi gelin lan, hiç intikamcı falan. Keşke oyunda komutla illüzyonist çağırabilseydik yani. Çağırabiliyoruz mu lan harbi? Dur. Deneyeceğim bir dakika. Lan ne oluyor? Kaskımı almış lan. Oha, demir düşürdü lan. Kaskımı almış şerefsiz. Ben yaratıcıdan yeni aldım. Kaskımı çalmış. Oğlum bak, bunlar bebek zombi. Düşünsenize bebek zombi şey oluyor. <clears throat> Full, ya bir sesi var ama oyun şu an aşırı kasıyor. Gel kanka gel. Öldür. Allah belan. Dur öldürme öldürme. Allah belanı vermesin dur. Deli kaçtı amına kodum. <clears throat> Oğlum koskoca malikane. Oha. Patlasana sen bir patla. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun. Gelsene sen buraya gel. Neyse be, ben videoyu bitirmeden önce son kez bir şey yapmak istiyorum. Şimdi bebek zombi Netherite neydi? Netherite <clears throat> ya sesim gitti ya. Full Netherite setle şey yapacağım. Savaş açacağım. Ya büyük ihtimal yeneceğim de. Zombi nerede lan? Oğlum zombi yumurtası yok ha. Abi hadi oğlum bir çık be. Ha çıktı çıktı da. O kadar zombi mi? Dur. Bir dakika. Ben halledeceğim bunu.
Tamam. Şimdi bu mekanizmayı şöyle çalıştıracağız. Hadi. Gidirdim. Bakayım. Uy. Bir de ölümsüzlük totemi şey yapak buna. Hadi be giyme. Al onu lan eline. Oğlum niye almıyorsun? Neyse dur. Şunu şey yap. Dur. Tamamdır. Şimdi hayatta kalmayı alıyorum. Kendimi alıyorum. Ben niye böyle şey gibi konuşuyorum lan? Bak mesela alıyorum diyeceğime alıyorum. Hani şey sanmayın. Al şunu. Evet evet hadi başla başla başla. Ya ben böyle bazı harfleri çok şey yapmıyorum mesela. Mesela biliyorum diyeceğime biliyorum falan diyorum. Hadi şarjım 5 kaldı. Yaparız. Gel lan buraya. Oha oha çok. Ya ben yenerim seni oğlum. Gel lan. Al vur. Beyler ben yenerim ki. Al yendim, ne oldu beta. Oğlum siz buna güçlü mü diyorsunuz? Ya zırhım olmasa tabii ki çok zorlardım. Adamlara baksana kendi kralını. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.